Hepinize Zemer Pro kanalına merhaba arkadaşlar. Ben Zemer Pro kanalının muhteşem sunucusu Zemer Pro. Arkadaşlar kısa bir hatırlatma. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı, bildirimleri açmayı ve güzel yorumlar yazmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar bugün yanımda kardeşim de var. Kardeşim nasılsın, iyi misin? Hoş geldin bu arada.
İyiyim, merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ben bugün PUBG Lite videosu ile karşınızdayım. Yepyeni bir PUBG Lite videosuyla.
Yani bir insan var.
Benim dostum. Yani dostum dediğim de yani nasıl söylesem. Yanıma takip et isteği atmıştım. Yani ben takip eder misiniz demiştim. O da etmişti. Çok teşekkürler. Sağ olsun, var olsun.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar soracak mısın bir soru?
Evet.
Çünkü biraz önceden de bana sorular soruyorsun. Buyur sor.
Sen burada en hoşuna giden silah hangisi?
Benim en hoşuma giden silah mı? Kızıl renkli tabanca arkadaşlar. Çok güzel bir silah. Kızıl renkli bir tabanca var arkadaşlar burada. İsmini tam bilmiyorum.
Peki en sevmediğin?
Hiç sevmediğim AKM arkadaşlar. Vurunca sekiyor AKM. Yerinde duramıyor ya. Bu bir yerinde durursa arkadaşlar. Bugün internet çok zayıf arkadaşlar bizde. Onun için yani oyun donabiliyor. Özür diliyoruz.
Peki sen bu oyunda ne yapıyorsun?
Ne yapıyor muyum?
Evet, neden vuruyorsun? Onlar sana ne yapıyor ki?
Bilmiyorum valla, ne yapıyorlar acaba?
Dövüyorlar mı?
<laughs> Ya kardeşim çok alem birisi yani. Ne dövmesi ya? Onlar benim yani oyun arkadaşlarım.
He. Peki ya onları neden dövüyorsun?
Ya kardeşim bu oyun öyle. Bu oyun kendisi öyle icap ettiriyor. Bu oyunun konusu böyle kardeşim.
Dövüş mü?
Evet. Evet. Bu kapıyı açık koyalım ki buraya girildi sansınlar ve girmesinler. Evet arkadaşlar. Arkadan şey sesleri gelebilir. Neydi onun ismi? Televizyondan sesler gelebilir arkadaşlar. Onun için siz bizim kusurumuza bakmayın lütfen. Yani öyle televizyon izleniyor. Maalesef ben bir şey yapamam buna. Video çekince bile izlenebiliyor. Ne olacak ki? Evet arkadaşlar.
Belki biz bağırsak hiç ses bile gelmez. Aman hadi bağırma.
Evet arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Neydi onun ismi? Ne diyecektim ya? Pardon. Uy. Evet arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bu videomun altından bir kendi benim hakkımda sorularınızı yazın lütfen. Yani ne bileyim soru bana olacak, bana vereceğiniz inşallah tüm soruları yazın bunun altından. Ondan sonra da ben de onları inşallah pazar günü ki yayınımda inşallah yazacağım.
Evet arkadaşlar. Onda 5 tane sorudan artık olması istiyorum arkadaşlar. 5 sorudan artık olsun lütfen bu sorular. Siperde kalmak istiyordum arkadaşlar ama biraz gezelim yani şuraları. Hep siperde kalacağız diye bir kural yok. Oo, avtoşluk yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu ama bence. İşte burası istediğim siper yeri. Dostum istersen sen girebilirsin. Buyur, önde araba var. Kardeşim gitsene.
O tarafa doğru gidiyor musun?
Arkadaşlar elinde çok ağır bir silah var. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Kaçıyoruz arkadaşlar. Orada bir var. Hadi be dostum. Hadi be arkadaşım. Hadi.
Senin can çok az.
Bir de girmişler. Galiba. Ağrı kesici kullandım. İnşallah artar. Nereden yukarı kata çıkacağım ya? Nereden çıkabilirim ya burada yukarı kata?
Evet, sargı bezleri var.
Sargı bezi aldın mı?
Evet, var var. Sargı bezi. Bence.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir video olacağını umuyorum inşallah. Takım arkadaşım öldü mü? Benim de yerimi biliyorlar. Benim de yanıma gelebilirler. Evet arkadaşlar. Biraz daha şey yapıyorum.
Bence arabaya git bin.
Arabaya mı bineyim? Her yerden. Dışarısı dolu onlardan. İşte gördüm onu. Evet arkadaşlar galiba orada.
Babanın önünde eğildi.
Arkadaşlar yerimiz görüldü. Arkadaşlar leş yapamıyorum çünkü arkadaşlar çok fazla adam var. Adamlar da artık arkadaşlar bana takmışlar ya kafayı. Herkes bana çarpıyor arkadaşlar gelip. Herkes bana bir şeyler yapıyor.
Doldursana.
Ne doldurayım?
Bile. Kurşun.
Mermi mi?
Evet.
Nasıl doldurayım ya?
Arkadan gel. Buradan gel.
Evet arkadaşlar. O kimin nişan alıyordu hala anlayamadım arkadaşlar.
Bence bunu al. Çok havalı gösteriyor seni.
Ya ben zaten kendim havalıyım ya. Arkadaşlar yerimi gördüler. Kaçmalıyım. Galiba yerimi gördüler arkadaşlar. Hemen gitmeliyim. Sen bu oyunu çok mu seviyorsun? Evet. Bak bu oyunda temkinli olmak gerekir. Ve silahların mermilerini boşuna kullanmamak gerekir. Silahın mermisini boşuna kullanırsan eğer o silah da seni çok fena kullanmış olur. Çünkü silahının mermisi biter. Ve silahının mermisi biterse de düşmanların seni kullanmış olur. Ve düşmanların seni öldürebilir. Çok kötü bir şey. Yani tek temkinli olmak lazım. İşte orada birileri var. İşte orada, işte orada. Hadi, hadi. Sen nereden çıktın ya kardeşim? Arkadaşlar galiba atışacaklar. Ne oldu arkadaşlar? Aa! Arkadaşlar bir an oyun dondu gördüğünüz gibi. O zaman arkadaşlar bir PUBG Lite videosunun daha sonuna geldik. İnşallah gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Çok dur bir 12. olduk.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.